Vay canına, teşekkürler. Vay be.
Bu benim için mi? Vay be, harika. Durun bir dakika, bu dev noodle kime ait?
Bu işte hediye benim için. Pekala Chloe, sen başlayacaksın. Of, tamam. Vay canına. Bana mı öyle geliyor yoksa bu rengarenk noodle? Millet, sizde ne var?
Bende de gökkuşağı renginde noodle var.
Vay canına. Hayatımda bu kadar büyük bir porsiyon görmemiştim. Harika, senin adına mutluyum. Ama bu sevimli çubuklarla noodle yemeye ben başlayacağım. Baksanıza, küçük tatlı çubuklar. Ne kadar lezzetli. Biliyor musunuz ne var? Çubukları atacağım. Ellerimle yersem bundan çok daha rahat olacak. Süper. Çok lezzetliydi. Vay be, baksanıza. Benim burnum palyaço gibi. <laughs> Ve saçlarım da palyaço gibi. Çok havalı.
Aynen öyle, komiksin.
Ve neşelisin. Size bir şaka göstereyim mi? Baksanıza nasıl yapabilirim.
Bu çok da etkileyici değildi. Tamamdır. Şimdi noodle yeme sırası bende. Mor harika. Mavi de öyle. Ama aslında yeşil çok havalı. Bu yüzden kırmızını denemeliyim. Ah, çok lezzetli. Vay be. Bu noodle'la boya yapabilirim. Baksanıza. Resim yapacağım. Bir çiçek. Ve ikinci çiçek. Gerçekten dahice bir sanatçıyım. Çok güzel ve lezzetli. Kızlar, bu çiçekler sizin için.
Teşekkürler. Şimdi noodle denemek sırası bende. Vay canına. Her rengin kendi tadı var. Ama hangisi daha lezzetli bilmiyorum. Ham ham ham. Ah, hayatımda bu kadar noodle yememiştim. Evet. Bir sürü ve azalmıyor resmen. Aa, bir fikrim var. Merhaba büyük anne, nasılsın? Ben de bir sürü noodle var, bir şey yapamıyorum. Gel buraya.
Ay tanrım, merhaba. Bu ne böyle? Çok güzel bir şey. Harika bir fikrim var. Pekala, torunumu mutlu edeceğim. Hediyem hazır olacak.
Vay canına büyük anne, teşekkürler. Gerçekten bir ustasın.
Sağlıkla böyle tak.
Ah, ne kadar güzelmiş.
Millet baksanıza. Aa, tebrikler. Ben jelibon gözleri çok severim ama bende bir tane var.
Bende de bir tane var ama çok etkileyici. Vay canına.
Aynen öyle. Ben hep böyle bir şey hayal etmiştim. Kocaman jelibon göz. Peki Quentin, bakma. Tamam millet, ben başlayacağım. Aa, ne kadar mis kokulu. Ve tadı da çok iyi. Süper. Ama çabucak bitti, üzüldüm. Ama biraz daha şurup ekleyebilirim. Evet, çok iyi düşünmüşüm. Aa, nereye akıp gitti? Aa, anladım. Hırsız bulundu. Bu Quentin'miş.
O ne? O, sanırım yakalandım. Üzgünüm, sadece çok açtım. Sonunda jelibonumu tadabilirim. Ha, ne kadar havalı bir top. Hey dur, bekle. Tüm görevlere şüpheli bir nesne tespit edildi.
Ay, bu kimin gözü böyle?
Hey ya! Yakalıyorum, yakalıyorum. Evet. Oley, geri döndün dostum. Oh evet, haklıydın. Bu şurup çok lezzetli. Keşke hiç bitmeseymiş. Harika. Chloe, sen neden oturuyorsun? Hadi jelibonunu dene.
Tamamdır, sonunda. Hey! Ben de olmuyor, ısıramıyorum. Ne oldu? Tamam. Ya buna ne dersin dostum? Sopa geldi. Ve bam! Ay anneciğim. Ah, ben iyiyim. Göz de öyle. Tamam, pekala. Sorun değil. Dinamite böyle duramazsın.
Taş, kağıt, makas. Ay, kendini kurtar. Yat.
Ah! Sanırım biraz plana göre gitmedi.
Chloe, iyi misin? O, sanırım iyi. Vay canına, baksana ne kadar jelibon gözü parçası var. Burada herkese yetecek kadar var.
Hey millet! Ya nasıl da utanmıyorsunuz? Sormadan aldınız.
Of ya, biraz paylaşabilirdin.
Vay canına. Bu nasıl bir cips? Aa, çok acıymış.
Anneciğim. Vay be. Oh, geçti. Küçük porsiyona çok mutluyum. <laughs> Evet Quentin, afiyet olsun. Pekala. Tatmaya hazırım. Sanırım bu küçücük cipsten bana bir şey olmaz. Evet. Her şey yolunda. Devam edebilirim. Ha? Oh, hayır. Sonuçta acele etmişim.
Zavallı şey, dayan. Of, sıradaki sensin. Bol şans.
Ya bu cipsleri hiç denemek istemiyorum. Anneciğim, ne kadar korkuyorum. Neden kimse bunun çok lezzetli olduğunu söylememişti? Vay canına. Nefis. Duramıyorum resmen. Süper. Ay, çok çok acı oldu bir an. Aa!
Onu acilen kurtarmalıyız. Oo, su buldum. Tam gereken.
Çok teşekkür ederim Quentin. Çok daha rahatladım. Ha, bu arada sen sıradakisin.
Oh hayır, olamaz. Aa, yardım edin.
Zavallı Quentin, nasılsın? Hadi dur arkadaşım. Hadi. Aa!
Teşekkürler Chloe. Gerçekten bir arkadaşsın. Oh hayır. Bu dev paketi gerçekten yemek zorunda mıyım? Ya burada bir tane cipsten bile ölebilirim. Tamam. Gerçekten bunu yapmalıyım. Hızlıca olmalıyım. En önemlisi acıyı hissetmemek. Oy oy. Sanırım başlıyor. Aa!
Aman tanrım. Zavallı Quentin. Ama biraz marshmallow kızartabilirim. Ha, gerçekten haklısın. Quentin, sen süpersin. Leziz.
Ben çok mutluyum. Size yardım ettim ama bu kadar dayanamayacağım.
Ah tabii ya. Bir dakika.
Aa, çok soğuk ve canlandırıcı bir duş. Teşekkürler kızlar, sonunda.
Marshmallow ister misin?
Oo, tabii ki harika.
Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yorumlarda yazın hangi meydan okuma en sevdiğiniz. Güle güle.